Manyak!
Daha fazla bir yorum yapamam buna. Çok iyi.
Tapyoka manyak kökünden yapılıyor. Kıvam artırıcı aslında. Ben bunu çok farklı bir teknikle kullanacağım ve bu tekniği yaparken de Friends of Orka'nın orijinal sosunu kullanacağım. Çünkü bence manyak bir tadı var. Tapyoka nişastası nötr bir tat ama ben ona bir çıtırtı vereceğim. O çıtırtının da kıvamlı ve güzel lezzetli olmasını istiyorum. O lezzette bu müthiş orijinalden alacağım. Şimdi ocağa geçiyorum. Fazla ısı gösterirseniz maalesef hamurlaşabilir. 5 dakika kadar ısı göstereceğim. İnciler şeffaflaştığında artık olmuş demektir. İstediğim kıvamı aldı. Fazlasını süzdüm tapyokamı silpatıma güzelce alıyorum. Yayıyorum. Şimdi 80 derecelik fırınımda 2 saat kurutmaya alıyorum. Şimdi bu gidiyor. Abone olun. Tapyokamı fırından çıkardım. Yağım ısınsın. Hemen onu yağ ile birleştirip çutur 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 patlamasını izleyeceğiz beraber. Yaklaşık böyle 30 saniyede falan kızardı. Çıtır çıtır şöyle göstereyim. Manyak, manyak bir şey olmuş. Acı sosunu da güzel çeşnilemiş. Ha.